Sevgili öğrenciler, motor sürücü sistemleri dersi kapsamında doğru akım motorlarının eşdeğer devrelerini inceledik ve bu motor türlerinin güç elektroniği devreleriyle nasıl kontrol edilebileceğini sizlerle tartıştık derslerimizde, online derslerimizde. Şimdi konuyla ilgili bazı örnekler çözmek istiyorum. Bakın ilk örneğimiz serbest uyartımlı bir doğru akım motoru var elimizde. Tek bölgeli DC kıyıcı ile kontrol edilecektir bu motor. Besleme gerilimi 120 volt, endüvi direnci 0.5 ohm ve endüvi sargısı endüktansı 20 mH olarak verildi soruda. Motor sabiti KF 0.05 volt bölü RPM. Bazen bu KF sabitini volt saniye bölü radyan olarak da veriyoruz arkadaşlar. Motor sabit momentli bir yükü 20 amper ile beslemektedir. Hız kontrol aralığını ve kıyıcı doluluk oranı aralığını belirleyiniz diyor arkadaşlar soruda. Bakın tek bölge bir DC kıyıcı devresi burada görüyoruz. 120 voltluk bir DC gerilim ile beslenen bir kıyıcı. Çıkışında ise bir serbest uyartımlı bir doğru akım motoru var. Bu motor arkadaşlar sabit momentli ya da sabit akımlı bir yükü beslemektedir. Şimdi ben buradan kıyıcının çalışma prensibini biliyorum. Kıyıcı, bakın transistörün iletim ve kesim durumlarına göre motor gerilimi transistörün iletimde olduğu durumda motora bir gerilim uygulanıyor. Transistör kesime girdiğinde ise LA üzerindeki enerji diyot üzerinden kendisini boşaltıyordu arkadaşlar. Şimdi hızın sıfır olduğu durum. Bakın hızın sıfır olduğu durumda endüklenen zıt EMK, şuradaki EMK sıfırdır arkadaşlar. Dolayısıyla VA gerilimi, yani bakın şu artı eksi olarak işaretlediğimiz noktaların gerilimi, noktaları arasındaki gerilim VA eşittir IA çarpı RA. Şuradan bir IA akımı geçiyor. Bu da 10 volttur. Şimdi 10 voltsa şayet VA gerilimi, giriş gerilimi de 120 volt olarak verilmişti. Bakın şu bağıntı aslında benim tek bölge DC kıyıcımın çıkış bağıntısıydı. Bu bağıntıyı kullandığımda doluluk oranını 1/12 olarak buluyorum. Pratikte pek rastlamayız ama doluluk oranının 1 olduğu, yani transistörün sürekli iletimde olduğu durumu baz alırsak arkadaşlar, yani D eşittir 1 durumunda motor maksimum hıza ulaşacaktır arkadaşlar. Yani T'nin sürekli iletimde olduğu durumdur bu. Bu şartlar altında yine VA gerilimini Buradan bulmaya çalışalım. Daha doğrusu EA gerilimini bulacağız arkadaşlar. EA gerilimi K fi N, o da eşittir. VA gerilimi 120 volt arkadaşlar. 120 volt. Çünkü bakın transistör sürekli iletimde ise aslında şurası kısa devre. Dolayısıyla giriş gerilimi doğrudan VA gerilimi olacaktır. Bu nedenle burada VA yerine 120 volt yazdık. 120 eksi, yani şu bağıntıda aslında bakın EA'yı yalnız bırakırsanız VA eksi IARA olacaktır. Yani VA 120 eksi 20 çarpı 0,5'ten 110 volt olarak buluruz EA'yı arkadaşlar. 110 volt şuradaki zıt EMK, zıt EMK ve bu bağıntıda KF soruda verilmişti arkadaşlar. 0.05 volt bölü RPM. Yani hız bilgisi devir bölü dakika olarak burada yer almalı. Normalde biz bağıntılarda zıt EMK'yı KF omega yani açısal hız cinsinden yazmıştık. Fakat KF'yi RPM yani devir bölü dakika cinsinden verdiği için ben şuraya devir bölü dakika cinsinden hızı yazabilirim. Şimdi hızı arıyoruz aslında, değil mi? 0 ile hız kaç arasında değişiyor? Bunun için endüklenen gerilim 110, KF ise 0.05 ise arkadaşlar 2200 RPM olarak ben hızı bulurum. Yani en çok devir sayısı 2200 RPM'e ulaşacaktır. 0 ile 2200 RPM arasında ben bu motoru çalıştırabilirim. Bu durumda doluluk oranı ise arkadaşlar 1 bölü 12 ile 1 arasında değişecektir. Evet. Bu soruyu tamamlamış olduk. Diğer soru arkadaşlar yine serbest uyarmalı bir DC motor sorusu. Tek fazlı tam dalga kontrollü doğrultucu ile kontrol edilecektir. Motorun etiket değerleri 10 beygir, 220 volt, 1200 RPM olarak verilmiştir arkadaşlar. Nominal endüvi akımı 40 amper, endüvi direnci 0.25 ohm, motor sabiti ise yine volt bölü RPM cinsinden KF eşittir 0.18 volt bölü RPM olarak veriliyor. Ve motorun tam yükte ve alfa 30 derece tetikleme durumunda motorun hızını, momentini ve gücünü istiyor arkadaşlar. Şimdi soruda bakın tek fazlı tam dalga kontrollü doğrultucu. Doğrultucu olduğu için arkadaşlar girişi alternatif gerilim. Dolayısıyla şurada veriliyor bakın girişin etkin değeri 265 volt olarak verilmiş. Ben etkin değeri 265 volt olan bu kaynağı doğrultucu ile DC gerilime çevireceğim ve serbest uyarmalı doğru akım motoruna uygulayacağım arkadaşlar. Yine motorun uyarması sağlanmıştır. Yani motor uyarılmıştır ve bunun için herhangi bir şey soruda biz yapmayacağız. Motorun çalışması için gerekli olan manyetik alan üretilmiş olarak kabul edeceğiz. Yani bakın tam dalga doğrultucu çıkışına doğru akım motoru bağlanıyor. Şurada gösterdik bunu. 265 volt etkin değeri olan bir alternatif gerilim. 4 tristörlü bir yapı var. Bu tam dalga kontrollü doğrultucu ve motorun uyarması da şurada VF gerilim kaynağı ile sağlanıyor arkadaşlar. Şimdi bu tarz sorularda ya da hemen şu güç elektroniği devresinin, doğrultucu devresinin girişi ile çıkışı arasındaki ilişkiyi yazmamız gerekiyor. Ya elde edeceğiz integral alarak ya da bunu bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bakın tam dalga kontrollü doğrultucuda, tek fazlı doğrultucuda çıkıştaki DC gerilim 2V max bölü pi cos alfa idi arkadaşlar. Bakın bu doğrultucunun çıkışı doğrudan motorun endüvisini besleyen gerilim olduğu için VA yazıyoruz arkadaşlar. VA'da bakın şuradan bir IA akımı geçer. IA RA artı EA'dır sürekli halde. Yarım dalga kontrollü doğrultucu ise V max bölü 2 pi 1 artı cos alfaydı arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Soruda endüvi gerilimimiz VA doğrultucunun çıkışındaydı arkadaşlar. Tetikleme açısı 30 derece. Ben bakın 2V max 265 etkin değeri ise tepe değeri kök 2 ile çarpacağım. 2 çarpı 265 kök 2 bölü pi çarpı cos 30'dan ben endüvi gerilimini 206.6 volt buluyorum. Zıt EMK'yı ise VA eksi IARA'dan 196 volt buluyorum arkadaşlar. Zıt EMK bağlantısında K fi NM. Niye N bilgisi ya da devir bölü dakika bilgisini burada formüle yerleştirdim? Çünkü K fi sabitini RPM cinsinden vermiş arkadaşlar. Dolayısıyla hızı çektiğimizde 1092 devir bölü dakika buluruz. Buradan hemen momente geçmek istiyorum. Moment bağıntısı K fi IA idi arkadaşlar. Bakın buradaki fi volt bölü RPM olarak düşünülemez arkadaşlar. Bunu ne yapacağım? Bunu volt saniye bölü radyana çevirmem lazım. Çünkü EA eşittir K fi omega ifadesinde K fi birimi volt saniye bölü radyandı. Dolayısıyla bakın Önce 1200 devir bölü dakikayı burada radyan bölü saniye cinsinden yazıyorum. 2 pi n bölü 60'tan 114.35 radyan bölü saniye buldum. Daha sonra şurada bulmuş olduğumuz zıt EMK'yı bakın EA yerine yazdım. Devir açısal hızı da şurada yerine koyduğumda KF'yi bu sefer volt saniye bölü radyan cinsinden 1.72 olarak buluyorum. Bunu geldim şu moment bağıntısında yerine yazarsam 1.72 çarpı 40. 40 nereden geldi? Bakın 40 soruda verilmişti arkadaşlar. Nominal endüvi akımı 40 amperdi şurada. 40'ı da buradan kullanıyorum ve yeni durumda, yani daha doğrusu bu durumda momenti 68.8 Nm buluyoruz. Sorunun devamında motorun gücü istenmişti. Motor gücü arkadaşlar VA gerilimini kapsayan tüm elemanların güçleri toplamıdır. Dolayısıyla P eşittir VA gerilimi nereyi kapsıyor? Bakın VA gerilimi şurayı komple kapsıyor. Endüktansın ortalama gücü 0 arkadaşlar. Dolayısıyla RA üzerindeki güçle EA üzerindeki gücü baz alacağım. RA üzerindeki güç I kare R'dir ve EA IA'da mekanik güçtür arkadaşlar. Bunun sonucu bakın 40'ın karesi çarpı endüvi akımının karesi çarpı direnç artı EA'yı şurada bulmuştuk 196 volt. 196 çarpı 40'tan 8264 watt olarak buluyoruz arkadaşlar. Veya P eşittir VA IA'dan da ben aynı sonuca ulaşabilirim. Burada tabii ki bu devredeki tristör kayıplarının ihmal edildiğini ve uyarma devresindeki kayıpların da ihmal edildiğini hatırlatmak isterim. Şimdi bu soruyla ilgili bakın 60 derece için tekrar çözebilirsiniz. Ve yarım dalga kontrollü doğrultucu kullanarak da alfa eşittir 30 derece için tekrar bu soruyu çözebilirsiniz arkadaşlar. Yarım dalga kontrollü doğrultucuda ise benim giriş çıkış arasındaki bağıntım bu. VDC eşittir Vmax bölü 2pi 1 artı cos alfa şeklinde düşünülmesi gerekiyor arkadaşlar. Evet. Bir sonraki örnekte farklı bir videoda paylaşacağım arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum.